Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar memleketim Aydın'dan sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa gene çok kolay, çok pratik, tam zamanı yaz salatası, yaz kış severek tükettiğimiz yaz salatası, patatesli, yumurtalı, güzel yeşillikli salata yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen malzemelerimi geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere 5-6 tane patatesim var haşlanmış şekilde. Yumurtam da aynı şekilde haşlanmış. 2 tane. Bir tane kuru soğanım var. Bol işte yeşilliklerim var annemin bahçesinden. Bol dereotu, taze soğan, maydanoz, marul bu şekilde bir tane kuru soğanım var. Sonrasında içerisine zeytinyağı, işte limon, baharatlar falan ilave edeceğim. Bunları zaten yaparken göstereceğim. Şimdi hemen bir haşlanmış olan malzemelerimi bir soyayım, doğrayayım arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar ben şöyle patatesimi, yumurtalarımı soydum, doğradım. Kuru soğanımı da ilave ettim. Şimdi artık yeşilliklerimi yıkadım. Onları doğruyorum. Bir göstermek istedim. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler deyiz bakalım, hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Gerçekten yaz kış severek tükettiğimiz salata. Kahvaltıyı da olur. Akşam üzeri çayın yanında da olur. Biz nasip olursa akşam üzeri çayımızın yanına yiyeceğiz. Hem anneme gideceğim, oraya götüreceğim, misafir gelecek. Hem çayımızın yanına. Böyle işte arkadaşlar, sizlerle paylaşmak istedim. Annemin bahçesinin yeşillikleri artık yavaş yavaş bitmek üzere. Yeniden bir daha dikecek. Biberleri, patlıcanları, domatesleri falan dikti. Sağ olsun, ellerine sağlık. Bunlar da artık bitmek üzere, taze soğan falan var. Bir daha değerlendirmek istedik. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bol yeşillikli, mis gibi de şey koktu şimdi. Dereotu. Mis gibi kokuyor nane. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zepsilerimiz hazır. Şimdi artık sosunu hazırlıyorum. Şöyle bunun için limon sıktım. Bir tane limon sıktım. Bir tatlı kaşığı nar ekşisi koydum. Bir Türk fincanı zeytinyağı koydum. Şöyle göstereyim. Bir de artık içine şimdi baharatlarını ilave edeceğim. Birer çay kaşığı. Baharatlar tamamen isteğinize bağlı. Ben şöyle bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Sumak çok güzel yakışıyor patates salatasında, biz seviyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı sumak ilave ediyorum. Taze nane biraz doğramıştım ama yine de kuru nane ilave edeceğim birazcık daha. Şöyle bir tatlı kaşığı kuru nane. Bismillahirrahmanirrahim. Ve de bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilave edeceğim. Hatta birazcık daha koyayım şöyle. Birazcık karabiber ilave edeyim.
Karabiberim az kalmış. Şöyle biraz karabiber ilave ettim. Hepsini şöyle karıştırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi artık salatamızın üstüne ilave edebiliriz. Şöyle arkadaşlarım, sosumuz hazır. Şimdi artık ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları öyle üzerinde yapabilirsiniz. Ben yumurta da vardı hani pek ezilmesin diye. O yüzden böyle yapmak istedim. Karıştırırken zaten çok şey yapmayacağım. Böyle nazik nazik karıştıracağım. Yumurtalar pek ezilmesin diye. Şimdi artık karıştırmaya başlayalım inşallah. Arkadaşlarım, gördüğünüz gibi salatamı yavaş yavaş karıştırıyorum. Mis gibi de mutfak kokular sardı. Yeşilliğin kokusu çok güzel. Baharatlar isterseniz siz farklı baharatlı koyabilirsiniz. Ama içine sumak gerçekten güzel yakışıyor. Koymanızı tavsiye ederim. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlarım sunum aşamasında. Arkadaşlarım, gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik, her daim severek tükettiğimiz güzel bir patates salatası yaptık. Bol yeşillikli. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanları, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Memleketim Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.